Part üç diye uğraşıp uğraşıp duruyorum ya. Siz abone olun ama ha. Tamam mı? Ama gördüklerim neydi be? Herkese yasak olabilir çünkü yani yüz, yüz için söylüyorum. Herkese yasak olabilir. Çünkü size kaçır, kaçırma organı var. Yüzde yüz, yani yüzde doksan dokuz. O yüzden ben yüzümü göstermiyorum. Arkadaşlar burada videoyu kapatacağım. Çünkü evimi de göstermeyeceğim tabii. Neyse. Ben gideyim. Arkadaşlar ben gidiyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.